Birinci soru, buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan fiil yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Fiiller yapı bakımından basit, türemiş ve birleşik fiiller olmak üzere üçe ayrılır. Yapım eki almamış fiillere basit fiil denir. Yapım eki almış fiillere türemiş fiil denir. En az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan fiillere birleşik fiil denir. Adana'dan başlayalım. Şair şiirlerini genellikle yalnızken yazıyormuş. Arkadaşlar çekimli fiillerin altlarını çizmemiş. Sizler bulacaksınız cümle içerisinde çekimli fiilleri. Çekimli fiilimiz yazıyormuş. Şimdi yazıyormuş fiilimizin kökü yazmak arkadaşlar. Yazmak fiil kök. Peki daha sonra gelen ekler hangisi? Yor eki var burada. Şimdiki zaman eki yani kip eki. Kip ekleri ne ekiydi? Çekim ekiydi. Kelimenin anlamını değiştirmiyordu. Bir de muş eki gelmiş. Duyulan geçmiş zaman eki. Bakın yapım eki almamış yazmak fiili. Sadece çekim eki aldığı için ne oluyor yazmak fiili? Basit yapılı fiil oluyor sevgili öğrenciler. Aynı zamanda yazıyormuş çekimli fiili birleşik zamanlı fiil. Çünkü iki tane zaman eki art arda gelmiş. B. Bahçedeki kayısı ağaçlarının yaprakları sarardı. Sarardı çekimli fiil sevgili öğrenciler. Benim fiilde yapı konulu videomu izleyenler sarardı örneğini mutlaka hatırlamışlardır. Şimdi kelimenin kökü sarıdır arkadaşlar. Sarı ne kök? Sarı isim kök. Şuraya yazalım, sileriz. Sarı isim kök sevgili öğrenciler. Ben şimdi öyle bir yapım eki getireceğim ki ne türeteceğim? Fiil türeteceğim. Yani isimden fiil türeteceğim. Ekim ar, bakın yapım eki. Sarı isminden sararmak türedi. Bakın o halde ne oldu benim sararmak ifadem? Türemiş fiil oldu. Sevgili öğrenciler, o zaman D seçeneğindeki fiilimiz sarardı fiilimiz türemiş fiil. Şuraya T yazsak yeterli. Tekrar söylüyorum. Sarı isminden sararmak fiili türedi değerli öğrenciler. Şurada I var. I'yı soruyorsunuz. Şimdi bu I düşmüş arkadaşlar. Biz buna ünlü düşmesi deriz. Türkçe'de iki heceli bazı kelimelere ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde bakın burada A ünlüsü var. İkinci hecedeki I bakın dar ünlüsü ne olur? Düşer. Biz buna ses düşmesi, ünlü düşmesi deriz. Bakın zaten şurada düşmüş sevgili öğrenciler. Peki bir daha silelim arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Diğer ekleri de getirelim. Sarardı. Bakın bir R ekimiz daha var burada. Şimdiki gelen ekimiz geniş zaman eki. Geniş zaman eki gelmiş. Yani çekim eki. Daha sonra D görülen geçmiş zaman eki gelmiş. Yani çekim eki. Türemiş fiil olması için bir tane yapım eki alması yeterli arkadaşlar. Hemen C'ye bakalım. Memlekete vardığında sık sık mektup yolla. Şimdi arkadaşlarım tekrar silelim şurayı. Evet, böyle karalama yapıyoruz.
Şimdi kökü ne? Kökü yol arkadaşlar. Bakın isim kök. Şimdi öyle bir yapım eki getireceğim ki isimden fiil türeteceğim. Yoldan yollamak. Bakın la isimden fiil türeten bir yapım ekidir. Yani türemiş fiildir. C seçeneğindeki yolla fiili. O zaman cevap çıktı arkadaşlar. Cevabımız nedir? Adana. Adana'daki yazıyormuş çekimli fiili basit yapılı fiil. D'ye bakalım. Ağır sözlerinden dolayı ona çok kırıldım. Hemen kelimenin kökünü şuraya yazalım arkadaşlar. Kırmak tabii ki mecazen. Bu gerçek anlamda kullanılmamış. Üzmek anlamında kullanılmış gücendirmek. Kırmaktan kırılmak. Bakın fiilden fiil türemiş arkadaşlar. Türemiş fiil. Il fiilden fiil türeten bir yapım ekidir. Yani türemiş fiil kelimemiz. D görülen geçmiş zaman eki yani çekim eki. M de şahıs eki yani çekim eki. D seçeneğindeki arkadaşlar kırıldım fiili de türemiş yapılı fiil. Cevap Adana. Adana'daki yazıyormuş fiili basit yapılı fiil. Soru 2. Aşağıdakilerin hangisinde bu dizelerdeki altı çizili fiille yapıcı özdeş bir fiil kullanılmıştır diyor. Özdeş aynı demek. Yapıcı dediği ise basit fiil, türemiş fiil, birleşik fiil. Hatırlasın çekimli fiilinin kökü nedir? Hatırdır. Hatır isim kök sevgili öğrenciler. Hatırmak diye bir şey olmaz. Peki şöyle altını çizer isim kök yazarsınız. Ben şimdi öyle bir yapım eki getireceğim ki isimden fiil türeteceğim ve konu anlatım videomu izleyenler bu eki mutlaka hatırlayacaklar. Bakın la isimden fiil türeten bir yapım ekidir. Hatır isminden hatırlamak fiili türedi sevgili öğrenciler. Altına yazalım yapım eki. Türemiş fiil olduğuna göre arkadaşlar o zaman hatırlasın çekimli fiili türemiş yapılı fiil. Peki sında arkadaşlar ne eki oluyor? Şahıs eki oluyor. O hatırlasın. Üçüncü tekil şahıs eki. Evet arkadaşlar hatırlasın fiili emir kipiyle çekimlenmiş. Üçüncü tekil şahıs eki gelmiş sonra. Peki fiilimiz yapıcı nasıl oluyor? Türemiş yapılı fiil oluyor. Demek ki ben aşağıda türemiş yapılı fiil arayacağım. Hemen seçeneklere bakalım. Adana çocuk sabahtan beri narın tanelerini sayıyor. Arkadaşlar fiilimizin kökü saymak. Tabii ki önce çekimli fiili bulacaksınız her zaman olduğu gibi. Saymak fiiline bakın yor şimdiki zaman eki gelmiş. Sadece çekim eki var. O zaman basit yapılı fiil oluyor sevgili öğrenciler. Geçelim B'ye. Bulaşıkları söylene söylene yıkıyor. Yine arkadaşlar fiil kökümüz yıkamak. Yalnız burada dikkat edin arkadaşlar. Yıkamak fiil kökümüz. Peki yor şimdiki zaman eki kendisinden önce gelen geniş ünlüleri ne yapar? A geniş bir ünlüdür. Darlaştırır. Bakın A'yı neye çevirmiş sevgili arkadaşlar? Şuradan ok çekelim. I'ya çevirmiş. Ünlü daralması var, unutmayalım. Yıkamak fiil kök. Yor da şimdiki zaman eki. Sadece çekim eki almış. Yine basit yapılı fiil oluyor. C sıcak havada dışarı çıkınca burnu kanardı. Sevgili öğrenciler, derslerimi izleyen arkadaşlarım kanardı çekimli fiilini hemen hatırlamıştır. Kökü nedir kanardı fiilinin? Arkadaşlar kökü kandır.
Kan isim köktür. Bakın kan isim kök. Damarlarda dolaşan o kırmızı maddeye biz ne deriz? Sıvıya kan deriz. İsim kök. Şimdi öyle bir yapım eki getireceğim ki isimden fiil türeteceğim. Kandan kanamak, bakın türemiş fiil oldu. Kan isminden kanamak fiili türedi. O zaman C seçeneğindeki kanardı çekimli fiili yapıcı ne oluyor sevgili arkadaşlar? Türemiş oluyor. Tıpkı hatırlasın fiilinde olduğu gibi yapıcı türemiş fiil oluyor. Cevap Ceyhan. Arkadaşlar şuradaki R yine geniş zaman eki, unutmayalım. D'da görülen geçmiş zaman eki. Biliyorsunuz zaman ekleri çekim eki olarak kullanılıyor. D'ye bakalım. Çocuk koca çantayı tek başına taşıyabildi. Ebilmek var bakın burada arkadaşlar. Yeterlilik fiili. Yeterlilik fiili hangi gruba giriyordu arkadaşlar? Kurallı birleşik fiillere giriyordu. Yani birleşik fiil yapıcı. Peki ebilmeyi unutmayın. Yeterlilik fiili arkadaşlar cümleye ne anlam katardı? Kurallı birleşik fiil gücü yetme anlamı katardı. Çocuk koca çantayı tek başına taşıyabildi. Ayrıca arkadaşlar birleşik fiiller biliyorsunuz iki şekilde oluşuyor. İsim artı fiil, fiil artı fiil arkadaşlar. Taşımak fiil, ebilmek fiil. Burada fiil artı fiil ne oluşturmuş? Kurallı birleşik fiil oluşturmuş. Üçüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil oluşumu bakımından diğerlerinden farklıdır? Hemen bakalım arkadaşlar. Birleşik fiiller en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşur. Oluşumu bakımından üçe ayrılır. Kurallı birleşik fiiller, peki yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Hangisi oluşumu bakımından farklıymış bakalım. A'dan başlayalım. Bir anda onu üzen bütün dertlerden kurtulduğunu zannetti. Zannetti arkadaşlar yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir. Zaten orada en çok kullandığımız bir yardımcı fiil var. Etmek yardımcı fiili var. Şimdi arkadaşlar bu birleşik fiilimizin aslı zan etmektir. Unutmayalım. Şimdi birleşik fiiller, yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller bir isim bir fiilden oluşur. Zan isim, etmek fiil. Burada ses türemesi olduğu için arkadaşlar N harfi türediği için yardımcı fiille kurulan birleşik fiilimiz birleşik yazılmış. Yani yazımda doğru oluyor. B. Uzun zamandır üzerinde çalıştığı raporu bitirebilmişti. Şimdi burada iki tane fiil var sevgili öğrenciler. Bitirmek ve ebilmek. Şimdi ebilmek şeklinde oluyorsa fiilimiz ne oluyordu? Yeterlik fiili oluyordu arkadaşlar. Yeterlik fiili hangi gruba giriyordu? Kurallı birleşik fiillere giriyordu sevgili öğrenciler. Peki gücü yetme anlamı katıyordu cümleye. Peki çalıştığı raporu bitirebilmişti derken bitirmeye gücü yetmiş demek istiyor. C. Kapıya yaklaştım, zile basacaktım ki kapı açılıverdi. Bakın açılmak fiil, ivermek var burada. Yani iki tane fiil var. Yine birleşik fiil oluyor. Tabii ki ivermek arkadaşlar tezlik fiili. Tezlik fiili hangi gruba giriyor? Kurallı birleşik fiillere giriyor sevgili öğrenciler. Peki cümleye çabukluk anlamı katıyor. Birden ne olmuş arkadaşlar? Kapı çabucak açılıvermiş. Denizli'ye bakalım. Ani bir komutla yani emirle dondurulmuşçasına öylece kala kaldılar. Şimdi kala kaldılar fiili sevgili öğrenciler süreklilik fiili. Fiil artı, fiil artı, Peki ek almak şeklinde bir ifade varsa orada ne oluyor sevgili öğrenciler? Süreklilik fiili oluyor. Zaten bakın kalmak fiili ile ek almak fiili ne olmuş? Birleşmiş, süreklilik fiili oluşturmuş. Süreklilik fiili kurallı bileşik fiiller grubuna giriyor sevgili öğrenciler. O halde cevap ne oluyor? Cevap Adana oluyor. Adana'daki fiilin yani bileşik fiilin oluşum şekli yardımcı fiille kurulan bileşik fiil. Diğer seçeneklerdeki fiiller arkadaşlar kurallı bileşik fiiller. Arkadaşlar süreklilik fiili işin devam ettiği anlamı katıyor cümleye. Ani bir komutla dondurulmuşçasına öylece kala kaldılar derken kalmaya devam etmişler. Dördüncü soru, bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde anlamca kaynaşmış birleşik fiil yoktur? Yani hangisinde deyim yoktur diyor. Genellikle isim soylu bir sözcükle bir fiilin kalıplaşıp anlamca kaynaşmasıyla oluşan birleşik fiillere anlamca kaynaşmış birleşik fiil denir demiş. Şimdi arkadaşlar bu tanım sizin kafanızı karıştırmasın. Bundan sonraki bölüme dikkat edin. Bu fiillerde sözcüklerden biri ya da birden fazlası mecaz anlam kazanır. Yani deyimler mecaz anlamlı kelimelerden oluşur. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Hemen bakalım hangisinde deyim yok seçeneklerin. Adana çöp kutusunun yanından geçerken burnunun direği kırıldı. Şimdi arkadaşlar burnunun direği kırılmak bir deyimdir. O halde burada anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır. Bu arada arkadaşlar burnunun direği kırılmak deyiminin anlamı nedir? Çok pis koku duymak, tedirgin olmak. Bir de burnunun direği sızlamak var arkadaşlar. Maddi ve manevi çok acı çekmek, üzülmek. Bu iki deyimi karıştırmayın lütfen. B. Son günlerde yaşadığı olaylar onun huzurunu kaçırdı. Sevgili öğrenciler, huzurunu kaçırmak bir deyimdir. Rahatsız etmek, tedirgin etmek anlamlarına gelir. Yani anlamca kaynaşmış birleşik fiil. C seçeneği, annesi bu kitabı hazırlarken ince eleyip sık dokumuş. Bakın burada bir deyim var. İnce eleyip sık dokumak bir deyimdir sevgili öğrenciler. En küçük ayrıntılarına kadar titiz bir şekilde incelemek anlamına gelir. Yani anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır. Denizli, bazen uygulamak zor gelse de bu kurallar insanı mutlu eder. Şimdi mutlu eder yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir sevgili öğrenciler. Mutlu isim, eder de fiil. Daha doğrusu etmek de fiil. Etmek bakın bizim sık kullandığımız bir yardımcı fiildi, unutmayalım. D seçeneğindeki fiil yardımcı fiille kurulan birleşik fiil. A, B ve C seçeneklerindeki fiiller anlamca kaynaşmış birleşik fiiller yani deyimler. Beşinci soru, aşağıdaki altı çizili fiillerin hangisinde bir işi başkasına yaptırma anlamı yoktur diyor. Arkadaşlar bu tarz fiiller türemiş yapılı fiil oluyor, unutmayalım. Şimdi bu soruyu kelimede anlam sorusu olarak da düşünebilirsiniz. Kelimenin cümleye kattığı anlamı bulmanız yeterli. Adana bahçedeki bütün ağaçları sulatmışlar. Şimdi sulama işini bir başkasına yaptırmışlar arkadaşlar.
O halde bir işi başkasına yaptırma anlamı var. Artı koyalım. B. Bahar temizliği için evi güzelce boyattık. Yani boyatma işini yine bir başkasına yaptırmışlar arkadaşlar. Devam edelim. C. Usta tüm odunları çırağına kırdırıyor. Şimdi fiilimiz kırdırıyor. Arkadaşlar usta odunları kırdırma işini bir başkasına yaptırmış. Yani çırağına yaptırmış. C seçeneğindeki fiilde de yine bir başkasına, işi bir başkasına yaptırma anlamı var. O halde cevap nedir? Denizli'dir. Aniden misafir gelince ne yapacağını şaşırdı. Burada kişi kendisi şaşırmış arkadaşlar. Şaşırma işini yapan belli, o şaşırdı. Yani şaşırma işini bir başkası yapmamış. Cevap Denizli. Arkadaşlar bu fiillerin hepsi türemiş fiil. Hemen kısaca şöyle izah edelim size, açıklayalım. Su isminden bakın ne türemiş? Sulamak fiili türemiş. Sulamak fiilinden sulatmak fiili türemiş. Yani iki tane yapım eki var türemiş fiil. Bakın burada da boyamak fiilinden boyatmak fiili türemiş sevgili öğrenciler. Biz bu fiile aynı zamanda ortak kök diyoruz. Boya isim de olabilir sevgili öğrenciler. Boya isminden boyatmak fiili de ne olabilir? Türeyebilir. Bakın kırmaktan kırdırmak. Fiilden fiil türedi. Şaşmaktan şaşırmak arkadaşlar. Bakın yine ne türedi? Fiilden fiil türedi. Soru 6 aşağıdaki cümlelerin hangisinde basit fiil vardır diyor. Yani fiilimiz sadece çekim eki alacak arkadaşlar. Sadece ne eki alacak? Kip eki ve şahıs eki alacak. Adana, arkadaşımla dün akşam pastanede görüştüm. Şimdi arkadaşlar fiilimizin kökü görüştüm, fiilimizin kökü görmek. Bakın görmek fiil kök. Görmekten ne türemiş sevgili öğrenciler? Görüşmek. Zaten 3 en çok kullandığımız fiilden fiil türeten bir yapım ekidir. O halde türemiş fiil sadece T yazsak yeterli arkadaşlar. Peki B. Boyacı salonu boyamaya geçen hafta gelecekti. Gelecekti çekimli fiil. Arkadaşlar gelmek fiil kökü. Ecek acak gelecek zaman eki yani kip eki. Kip ekleri çekim ekiydi. Kelimenin anlamını değiştirmiyordu. T de görülen geçmiş zaman eki yani yine çekim eki. Kelimenin anlamını değiştirmiyordu bu ekler. O halde cevap Bursa oluyor arkadaşlar. Bursa'daki yani bu cümledeki gelecekti fiili yapıcı basit yapılı fiil oluyor. Yapım eki almadığı için. C. Ağaçtaki elmaların en kırmızısını kopardı. Arkadaşlar kopmak fiil kök. Kopmak fiilinden koparmak fiili türedi. Türemiş fiil. Yapıcı türemiş fiil oluyor. Peki Denizli yeni komşumuzu akşam yemeğine davet ettik. Davet ettik arkadaşlar yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir. Yani yapıcı davet ettik fiili birleşik fiildir. Zaten bakın burada en çok kullandığımız bir yardımcı fiil var. Etmek en çok kullanılan yardımcı fiildir. Bir yardımcı fiilimiz daha var arkadaşlar. O da olmak. Bu ikisi sınavlarda çok çıkar, unutmayalım. Seçenekleri tekrar değerlendirelim arkadaşlar. A seçeneğindeki görüştüm fiili türemiş fiil. B seçeneğindeki gelecekte fiili basit yapılı fiil. C seçeneğindeki kopardı fiili türemiş yapılı fiil. D seçeneğindeki davet ettik fiili birleşik yapılı fiil arkadaşlar.
D seçeneğindeki davet ettik fiili bileşik fiil. 7. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil oluşumu bakımından diğerlerinden farklıdır? Bileşik fiiller en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşur. Oluşumu bakımından 3'e ayrılır. Kurallı bileşik fiil, yardımcı fiille kurulan bileşik fiil ve anlamca kaynaşmış bileşik fiiller. Hemen bakalım arkadaşlar. Adana kendisine yapılan haksızlıklara sabretti. Şimdi burada yardımcı fiille kurulan bir bileşik fiil var sevgili öğrenciler. Etmek bizim en çok kullandığımız yardımcı fiillerden idi. Şimdi güzel insanlar, sabretti yardımcı fiili, daha doğrusu sabretti bileşik fiili aslında şu şekilde yazılıyor. Sabır etmek, bakın ne olmuş? Şimdi Türkçe iki heceli bazı kelimelere ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde e ünlü harf, ikinci hecedeki dar ünlü düşer arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Ünlü düşmesi diyoruz. İşte bu ünlü düşünce sabretti şeklinde yazılır sevgili öğrenciler. Bu yazım doğrudur. Sabır etmek diye ayrı yazılsa yazım yanlış oluyor, unutmayalım. A'da arkadaşlar yardımcı fiille kurulan birleşik fiil var. Şu şekilde yazabiliriz. B bu kadar ağır bir yükü kaldırabilir mi? Bakın kaldırmak fiil, ebilmek var. Bakın burada arkadaşlar yeterlik fiili. Yeterlik fiili kurallı bileşik fiillere giriyor. Unutmayalım. Peki. C koşan çocukların arkasından baka kaldı. Arkadaşlar bakmak fiil, ek almak. Bakın ek almak şeklinde bir ifade varsa ne oluyordu? Süreklilik fiili oluyordu sevgili öğrenciler. Yani çocukların arkasından bakmaya devam etmiş sürekli bir şekilde. Burada da B'de arkadaşlar kaldırabilir mi ifadesi fiili cümleye ne anlamı katmış? Yeterlilik, gücü yetme anlamı katmış. Unutmayalım. Şimdi sürekli fiili hangi gruba giriyordu? Kurallı bileşik fiillere giriyordu. Denizli karşımda parlak bir ışık beliriverdi. Şimdi arkadaşlar belirmek fiil, ivermek yine fiil. İki tane fiil bu şekilde art arda geliyorsa ve birleşik yazılıyorsa arkadaşlar orada ne vardır? Bileşik fiil var, unutmayalım. Özellikle kurallı bileşik fiil var, unutmayalım arkadaşlar. Şimdi güzel insanlar, ivermek tezlik fiilidir. Tezlik fiili hangi gruba giriyor? Kurallı bileşik fiil grubuna giriyor. O zaman B, C ve D seçeneğindeki fiiller kurallı bileşik fiiller. A seçeneğindeki fiil arkadaşlar yardımcı fiille kurulan bileşik fiil. Cevap Adana. Sevgili öğrenciler, yardımcı fiille kurulan bileşik fiillerde önce isim gelir. Daha sonra yardımcı fiil gelir. Unutmayalım. Hatta şurada bir örnek var. A seçeneğinde görüyorsunuz. İsim sabırdır. Peki. Yardımcı fiilimiz hangisi? Etmek. Artı etmek arkadaşlar. Tabii ki ünlü düşmesi olduğu için nasıl yazılacak? Birleşik yazılacak. Peki bileşik fiiller, daha doğrusu kurallı bileşik fiillerin formülü nasıl? O da arkadaşlar fiil artı fiil şeklindedir. Fiil artı fiil. Yani iki tane ne olacak? Fiil olacak arkadaşlar. Bakın burada örnekleri var. Belirmek, ivermek, bakmak, ek almak, kaldırmak, ebilmek arkadaşlar. Bunlar da kurallı bileşik fiiller.